Ertesi günden tekrardan merhabalar. Gördüğünüz gibi kurtumuz elli üç seviye oldu. Hiçbir şekilde dokunmadım. Dün gece yayın yapmıştık. Yayına katılan arkadaşlar zaten yorumda kendini belli eder. Ayrıca videoya bir like, bir yorum, bir de size zahmet hype. Hatta abone olmayanlar da abone olursa çok güzel olur. Son zamanlarda abone olmadan izleyici sayımız biraz yükselmiş. Kurtumuzu örümcek birinci katta otomatik avda elli üç yaptık. Dün güzel bir canlı yayında grup şeklinde arkadaşlarla kasıldık. otuz beş otuz altı seviyede gittim galiba oraya. Otomatik avda elli üç seviyeye kadar gelmişiz. Ve kendiliğinden üç M dört yüz K'da para kasmış. Hiçbir şekilde para toplamadım. Bir şey de satmadım. Birkaç tane üstünde bir şey vardı. İlk defa bunları satacağım. Onun haricinde dediğim gibi herhangi bir şey satıp almadım. Kendi halinde kasmış olduğu para bu üstündeki para. Botçuklarımızı da atalım. Şunlara gerek yok. Başka satacağım bir şey var mı? Üstümde bayağı ıvır zıvır dolu. Hava kılıcı B K düşürmüştüm dün canlı yayında. Çok güzel oldu. Bunu güzel fiyattan satarız. E, artı basma eşyalarımız mevcut. Bunları da biraz sonra pazar açarız. Bunları da pazarımıza ekleriz. Ayrıca dün biliyorsunuz bu sunucuda çırak sandığı fazla olduğu için dokuz tane efsunum ve dokuz tane arttırmam vardı. Arttırmalarımı kullandım. Zırha tek efsunda on ateş bir buçuk K H P geldi. Gayet güzel, bizim için yeterli. Şöyle bir yayında kalkan yaptık. yirmi şeytan on blok geldiği için bıraktım. Bunu satarız. Onun yerine daha düzgün bir şey de alabiliriz. Veya bu şekilde kendimiz de kullanabiliriz. Herhangi başka bir şeyimiz yok. Küpemizi birazdan güncelleriz. Kristal küpe takarız. Kolyemiz şu an böyle bir buçuk K ipili. Ayakkabımız şu an bu şekilde bir buçuk K ipili. Bileziğimiz idarelik, öylesine yaptığımız bilezik. Başka herhangi bir şey yok hesapta. Kostümler bile efsunsuz. Şimdi şöyle bir şey var. Bu sunucuda oynuyorum. Gören arkadaşlar soruyor. Kaykay nereden aldım? Biz alamıyoruz gibisinden. Arkadaşlar ben Metin ikinin partner yayıncısı olduğum için Kaykay bana oyun tarafından hediye olarak gönderildi. İkinci bir soru ise çırak sandığı ve ödülleri alamıyorum. Nereden alacağım? Sağ alt köşede ne var ne yok kısmına tıklıyorsunuz. Yohara güçlendirmesine tıklıyorsunuz. Görevlere tıkladığınızda bakın burada sizin almadığınız ödüllerin hepsi olur. Ben şu an aldığım için elli üçüncü seviyeye kadar geldiğim için seviye elli üç olarak gösteriyor. altmışıncı seviyede bu ödülleri alacağım ben. Sizler de almadığınız ödülleri, çırak sandıklarınızı vesaire buradan alacaksınız. Şimdi pazarımıza bazı eşyalarımızı atacağız. Öncelikle oyunun bana vermiş olduğu yirmi sekiz günlük bir premium dükkan var. Bunu kullanalım şöyle. Ayrıca satacağımız şöyle birkaç parça eşyamız var. Bunları satacağız. Pet belirleme küresini şimdi satmaya gerek yok. Başka neyimizi satabiliriz? otuz bir ortalamalı dolunay düşürmüştük. Onu da pazara atalım. Belki gider. elli dört seviyelik zırhımız var. Bunu efsunlayıp giyebiliriz. Efsunlamadan bu şekilde kalabilir de. Şu kaskı efsunlayacağız ama çünkü bendeki kask yani kötü. Öylesine yapmış olduğum bir kask. Hem onun defansı yüksek, daha iyi. Art dört bir kurnazlık taşı var. Bu güzel para edebilir. Başka şöyle bakıyorum satacağımız. Şöyle bir dört efsun kolyemiz var. Bunu da satarız. Ruh taşları kaç para ediyor bilmiyorum. Satarız. Ejderha parşömeni ticaret ekleniyor mu bilmiyorum. Satılıyorsa satarız. Şuradan satabileceğimiz kükremedir vesaire. Bunları ben hepsini indireyim. Bunları pazara eklerken tekrar kayda geçerim. Hatta aklıma gelmişken şu skill'i de bir master'a deneyelim. Eğer geçmezse kendi düşürmüş olduğumuz kurt pençesi unutkanlık kitabımız var. Hadi bakalım tekte geçer mi?
Geçmedi. Kurt nefesinde dün yayında tekte on yedi master yaptık. O bizim için iyi oldu. Şunu bir unutalım. Unutkanlıkla. Hadi bakalım. Kendi emeğimize düşürdüğümüz eşya tık. Vallahi geçti. Hatta ilk B K'sını da okuyalım. Nerede onun B K'sı? Şurada kurt pençesi var. Okuduk. Başarısız. Diğerlerini de bulursak okuruz. Depo bayağı bir karman çorman. Kusura bakmayın. Şöyle ufaktan bir düzenleyip hemen geliyorum. Pazarımızı kuruyoruz. Şu şekilde ne var ne yoksa aktif ediyoruz. Yapma ya. Abi bunu niye başta söylemiyorsun? Bineğin üstündeyken kuramazsın diyor. Her şeyi hazırlattırıyor bana. Şimdi ben ne yapacağım? Bunlardan birkaç tane bırakalım. Bak bunu da bırakamıyoruz. Şimdi pazarımızı kurduk da bizim bir tane de sunucu başına çıkartmış olduğumuz antika elmas var. Onu da pazarımıza ekleyelim. Şu an piyasası yirmi beş M'miş. Hatta daha az da ben yirmi beş M'den koyacağım. Bunları satıldıkça al sat yaparak parayı katlamaya çalışacağım. Hem bir yandan da o şekilde kendimizi geliştirmiş olacağız. yirmi beş M'e de elmasımızı koyduk. Bunlar yakın zamanda satılırsa yaklaşık bir ona yakın bir para gelecek oradan. Şu eşyalarımızı tekrar giyelim. Şimdi yapmamız gerekenleri yapabiliriz. Şimdi şöyle de bir şey var. Biz elli seviye olduğumuz için çırak sandıklarımızı açmamıştık. Bunu açalım bakalım. üç tane elli seviyeli çırak sandığımız var. elli seviyenin içinden neler çıkıyordu tam hatırlayamıyorum. Bakalım üçünü de açtık. Oo güzel. Bayağı güzel şeyler çıkıyordu. Şimdi hatırladım görünce zaten. Markalarımız geldi. Üste işleyen eldivenlerimiz geldi. Kötü ruh bayağı bir oldu. Münzevi çıkmıyor. Münzevi altmışta çıkıyordu galiba. Özellikle yetmiş seviye sandığı çok güzel olacak. Çünkü içinden bol bol arttırma ve efsun alacağız. Şu kaskımızı şimdilik bir efsunlayalım. Başka da herhangi bir şey efsunlamamıza gerek yok. Dediğim gibi yetmiş seviye sandığından zaten çıkan arttırma efsunlar bizim işimizi görecektir. Şuradan bir gidelim biz hızlıca. Hatta gitmeden pazara bir bakalım. Alacağımız bir şey varsa alalım. Evet, geldik diğer bir olaya. Bir dört tane arttırmamız ve efsunumuz var. Aa, efsun niye sekiz tane? Yanlışlıkla iki kere mi çekmişim? Her neyse. Umarım fazla efsun gitmez. Arttırma çok önemli. Bir de bir yaptık. Evet, ikinci de direkt yaktık. Harbiden yuh artık yani. dört tane arttırma atıyoruz. iki tanesi zar zor geçiyor. Bu nedir abi? Zar zor dört efsun yapabildik. beşinci efsun atmayacağım. Şu an ipim yok maalesef ki. Sonunda dört efsun yapabildik. Kaç tane efsun deneyelim bakalım. Çok kötü. Efsunlar da çok kötü geliyor. Dün de bunu fark ettim. Oran olarak çok kötü. Yani hep böyle kırık efsun gibi. Şeytan on. Başka hiçbir şey yok. Şimşek altı, yar iki zehir. Abi şu oranlara bakar mısınız? Bağlı efsun bile yani altı altı getiriyor. Bizimkiler iki iki getiriyor. Saçmalık. Bayağı bir kötü. on şimşek. Hiçbir şey yok. Çok kötü. Rezil rüsva durumda bir efsun arttırma durumu var şu an bu sunucuda. Çözemedim. Kayıt dışında sinirlendim. Bir küre attım kaska. Birkaç tane de efsun attım. iki tane, sekiz tane efsun çekmiştim. on beş şimşek geldi. üç kanama, altı ok savuşturma, C P absorbe vesaire de mevcut. Benim işimi sürgünde her türlü görecektir. Duruma göre belki değiştirebiliriz. Şimdi markete ben niye geldim? Buraya gelmemin herhangi bir amacı yoktu. Bir tane ork dişi almam lazım pazardan. Hesabın ork dişi biyolog görevini bitireyim ki en azından aktarırken istiyordu diye hatırlıyorum. Köye gelmişken Uriel'den de şöyle X P bonus alıyorum. Bakın kaç verdiğini siz de görün. Şu an elli üç seviye olmama rağmen gördüğünüz gibi yüzde yüz X P aldık. Hatta bu seviye yetmişten sonra falan yanlış hatırlamıyorsam yüz elli iki yüze kadar böyle katlana katlana gidiyor diye biliyorum. Bu sunucu kolay mı basit mi diye soran arkadaşlar mevcuttu. Onlara bir cevap olmuş olur hem.
Çok basit. Gerçekten oynaması sunucunun çok basit. Şu an biraz zor gibi gözükmesinin tek sebebi hileciler. Hileciler bu sunucuda şu an fink attığından kaynaklı pek kasılacağınız alan kalmıyor açıkçası. Ondan dolayı da biraz zorluğu var tabii şu an başlarda. Bir nesneyi parçala görevi varmış. Hemen onu da halledelim, aradan çıksın. İlk ok dişi görevimizi de vererek bitirmiş olduk. Daha doğrusu ok dişini bitirmedik. İlk görevi verdik sadece. Şimdi nesne markette çarktan çıkarttığımız skorlar vardı. Onları da bir açalım. Şöyle bir tane enderimiz varmış. on x geldi. dört tane de soylumuz var. Bir bakalım buradan ne gelecek. Yontulmuş, yontulmuş, işlenmemiş, ender, elmas. Hiçbiri birbirini tutmadı bile. Yontulmuş bir tane yakut var. Ender olarak bir tane elmasımız var. Bir tane onyx'imiz var. Ufak bir altyapı oldu diyebiliriz. Örümceklerde ikinci kata geldik. Hadi bakalım şurada biraz takılalım. Çok kolay bir şekilde kesebiliyoruz. Çünkü bu sunucuda slotların ve bossların canları yüzde kırk azaltılmış durumda. Gördüğünüz gibi neredeyse vurduğum tek yiyor. Üzerimde de ateş on on beş falan vardır. Bir on zırhtan geliyor. Başka da herhangi bir yerden gelmiyor. on ateşte buraya çıktık. Otomatik avda her türlü dayanırız. Yalnız pelerin attığımızda tabii ki dayanamayabiliriz. Onu bir test ederiz de boş oda bulmak lazım. Kuleye geldim. Kulede gerçekten X P güzel geliyor. Hatta üste çıkabilsem üst katlarda çok çok güzel kasılabiliriz. Örümceklerde falan sürünmeye gerek yok. yetmiş beşe bile bu sunucuda kulede rahat atarsınız diye düşünüyorum. Test edecektim fakat üste şu an çıkamıyoruz. Metin yok piyasada ve kulelerde dolmuş. Şu an X P'm geldiğimde seksen beşti. Yani çok kısa bir sürede doksan bir bile olmuş. Bakın şuraya bir pelerin atayım. Bakalım ne kadar X P gelecek. doksan bir nokta on altı. Bakın şu an X P'm. İyi bakın. Ne kadar hızlı X P'nin geldiğini görüyorsunuz. Aha da arkadaşım biri kesiyor valla. Gayet güzel. Üst katta daha hızlı bir şekilde kasılırız. X P'ye bakar mısınız? Ufak bir alandan bile yüzde bir X P geldi bu seviyede. Şu hatırayı alayım reis, öyle çıkart beni üst kata. Bunlar güzel para eder şimdiden. İkinci kata geldik. İkinci katta şu an <laughs> canavar gibi kesiyoruz. Zaten sunucu çok basit olduğu için can bile gitmiyor. Gelen X P'nin de haddi hesabı yok. Kulede bile yetmiş beşe rahat kasarsınız. Olur da tek çıkabilirsem kulenin üst katına üç saat içinde kaç seviye olduğumu size de göstermeye çalışırım. Çok da güzel kasılıyoruz. Bayağı da güzel drop atıyor sunucu zaten. Bol bol drop'u açık sunucular. Yerdeki eşyaları birazdan toplarım. Şurayı bir halledeyim hızlıca. Bir sonraki kata geldik. Şurada boss var. Boss'u bakalım ben mi kesebileceğim? Kim kesebilecek? Arkadaş beni kesmeye çalışıyor da reis beni niye kesiyorsun? Git buradan. Bak ben sana öyle şeyler yapıyor muyum hiç? Yani istesem şöyle bir şeyler yapabilirim sana ama yapmıyorum. Bak öldün işte, ne gerek vardı? Bu arada seviye atladık bile, çok iyi. Yalnız boss'tan ne düştü onu göremedim. Yer bayağı kalabalık durumda. Şöyle hızlıca şurayı bir keseyim bakacağım. Metin katına geldik. Hemen burada da metnimizi kesiyoruz. Umarım arkadaş üst katları atlatmaz bizi. Atlatırsa sıkıntı. Bizim mühür katında asıl olayımızı gerçekleştirmemiz gerekiyor. Mühür katında serice kasılmamız gerekiyor. Reis ben oraya gidiyorum, sen oraya gidiyorsun, anlamadım ne yaptığını. Ben en iyisi buraya gideyim, sen diğerine git. Şu düşenleri de toplayalım bakalım, belki hepsini çıkar. B K'da yırtma çıkmış. Yine kendi B K'mızı düşürmüşüz. Bunları petçimize yedirelim. Bayağı bir yer kaplıyor ama bunlar da güzel para ediyor. Yedirmeye kıyamadım bak şimdi. Neyse, büyük yer kaplayanları şöyle yedirelim. Toplayalım bir yandan da şunları. Bakalım Efsunlu bir şey olabilir. Şöyle bakıyorum, herhangi bir Efsun yok. Bir Efsun'u var. İş yapmaz. Bir Efsun var. Bir Efsun, bir Efsun, bir Efsun yok bile hatta. Evet, asıl olaya mühür katına geldik. Şimdi ben burada tek olsam çok güzel şeyler yapardım ama burada işte bu arkadaşla takılacağımız için arkadaşın da nasıl bir düşüncesi var bilmiyorum. Umarım burada güzelce kasılabiliriz.
Gördüğünüz gibi X P su gibi geliyor. Lisan yüzüğü taksam da arkadaşa söylesem aşağı indirmese bari bizi. Kuleyi tamamlamadan burayı halletmemiz gerekiyor bizim. Burada bu şekilde üç saat boyunca kasılırız. Güzel de drop düşüyor zaten bol bol. Evet, ikinci parti geldi. Hemen hızlı bir şekilde çektik. X P'miz şu an on sekiz nokta kırk. Bakalım kaç olacak. Keşke ata binseydim ya. Kaykaya bindim. Sadece skill atarak keseceğim mecburen. Oo, bir skill attım. X P yirmi oldu bile şimdiden. Çok güzel. Bakın daha bilgelik basmadım bile. Keşke tek olsaydım, şu bilgeliklerden de bassam. Hatta basalım ya. Niye saklıyoruz ki? on iki tane var zaten. Tonlarca çıkıyor sandıklardan. Daha da hızlı X P gelsin. Burada her türlü rahat bir şekilde kasılırız. Buraya tek çıkmam lazım. Bir şekilde benim buraya tek gelip hızlı bir şekilde kasılmam lazım. X P yirmi üç oldu bile. Bakalım X P nasıl geliyor? yirmi altı, yirmi yedi. Sanki örümcek zindanda kasılıyor gibi X P geliyor şu an. <laughs> yirmi sekiz. Çok iyi. Kulede farm yapmaya devam ediyoruz. Saat iki geleli yaklaşık bir kırk dakikaya yaklaşmış. elli beş seviye olduk. Yaklaşık bir yüzde on da X P'miz var şu an. Arkadaşlarla hala burada bu şekilde takılmaya devam ediyoruz. Şöyle biraz önce bir bilezik düştü on delicili. Bu güzel bir para edebilir mi? Belli olmaz. Düşen cennet bilezikler mevcut işte şöyle. Bunları da topluyorum. Ayrıca şeytan hatırası artılı artısız. Bunları da topluyorum düştükçe. Gözüme çarptıkça alıyorum. Otomatik hava bıraktım. Hesap burada bu şekilde takılıyor. Şöyle bir yeni hesap açtım. Bu hesabı da Zihin Selim'in hesabı üzerinden açtım. Bugün Robin eventi de var. Aynı sırada Ayşe eventi de var. Standart. Aha, münzevi tavsiyesi düşmüş. Ticareti var bunun, gayet güzel. Robin düştü mü acaba? Birkaç tane metin kestim kayıt dışı. Yine düşürememişiz galiba. Şöyle bir tekrar göz atayım ben. Münzevi eventi mevcut. Robin eventi bu sunucuda yok muymuş ya? Yanlış alarm. <laughs> Çünkü Robin eventi bu sunucuda yokmuş. Ben var sanıyordum. Ayşe eventi var fakat akşam on ikide başlıyor yanlış görmediysem. Ayşe'ne da artık Lycan'la katılabilirsek katılacağız. Lycan'la şu an kasılıyor. Ne kadar kasıldığını göstermeyeceğim. Sürpriz olsun. Ayşe eventinde tekrar oyuna giriş yapabilirsem göstermeye çalışırım. Biraz şu hesapla metin kovalayalım. Bakalım bulabileceğiz mi? Metin bulması da sıkıntı. Şöyle metin taşı dedektörü kullanalım. Belki münzevi kötü ruh alırız. Bir tane aldık zaten dördüncü metinde. Bu hesapla biraz metin kovalamaya devam edeyim ben. Metin kesmeye devam ediyorum. Bulduğum metinleri kesebildiğimce kesmeye çalışıyorum. Ayrıca gördüğünüz gibi bayağı bir elementli eşya falan da topladım yerden. Hatta şöyle gösterecek olursam bir kalı bir ayakkabı düşürdüm. Bir tane de şurada beş yüz H P'li var. Kolye vesaire hala H P'li düşmedi. İki efsunu şöyle bir zırh düştü. Bunu bu hesapta kullanırız. Elementli itemler mevcut. Gümüş kolyedir, bakır kolyedir. Bunları da satabiliriz duruma göre. Öldük. Kötü oldu. altmışlık mor iksir gitti. Hadi bakalım, metin kesilmek üzere. Her yerde hileci var. Hilecilerin hepsini tek tek anlıyorsa belirtiyorum. İnşallah banlıyordur. B K'mıza bir bakalım ne çıkmış. Şifa.
Yani kullanılabilir. Bu sunucuda Robin eventi olmadığı için şimdilik bu hesaptan çıkıyorum. Birkaç tane metin kırdık. Bayağı bir hasılat topladık. Hem B K açısından hem de elementli eşya açısından. Bir kalı ayakkabı düşürdük. Şöyle iki efsonu bir zırhımız vardı. Onu artı dörde kadar getirdik. Bu hesap bu şekilde şimdilik dursun. İlla ki işimize yarayacaktır. Geri geldiği zaman kullanırız. Bundan şimdi çıkış yapabiliriz. Ayşe eventinde tekrar görüşürüz. Evet, kurtla sizi şöyle bir karşılıyorum. Gördüğünüz gibi altmış beş seviye oldum. Çok güzel bir şekilde kasıldım. Yanımdaki arkadaşlar da kuleyi terk edince bana kaldı. üç saat boyunca altmış beş seviyeye geldik. bir M sekiz yüz K paramız vardı. dokuz buçuk M paramız olmuş. Sadece yerden gelen otomatik para bu. Haricinde bir ton cennetin gözü bilezik vesaire düşürdük. Onları pazara ekledim. En önemlisi tabii ki de seviyeydi. Seviyemizi de altmış beşe kadar getirdik. İki kutumuz da dolu. Ayşe'nin başlamasına bir saat var. Ayşe başlamasına yakın tekrar kuleye gideceğim. Umarım yeniden bir kulede yer tutabilirim. Kuleye gitmeden önce şöyle yapalım dedim. Yine oyun görevlerine gelelim. Ödüllerimizi bir alalım. Şuradan altmış seviye ödülünü alacağız. Al dedik. Posta kutumuza gitmiştir bu. Ayrıca altmış seviye sandıklarını açacağım. dört tane olacak. Şimdi birazdan bir tane daha alacağım. Bir açalım bakalım neler çıkacak. Birlikte görmüş oluruz. Şuradan bir köyümüze doğru yol alalım biz. Posta kutuma geldim. Kutuyu aç dedim. Açamadım. Bu arada cennetin gözü bilezikler satılmaya başladı. Tanesini yüz on K'dan falan koydum. Gayet de güzel fiyattan satılıyor. Şöyle tümünü kabul et diyelim. Hepsini aldık galiba. Tümünü de sil dedik. Şu pet sandığından bir razador istiyorum artık. Hadi çok zor biliyorum ama hiç de belli olmaz. Aha, ne geldi? Azrailcik geldi. Tam bu da güzel. Okey. Yok demeyiz. Sandıklarımızı birazdan açacağız. B K karanlık koruma, bulut, yırtma, şifa. Bu sefer çok kötü gelmiş B K'lar. Beceri kitap seçimi mi? Bu neymiş ya? Bunu ilk defa duydum ben. Tıklayalım bakalım. Buradan istediğimizi seçebiliyor muymuşuz? Çok güzel. Şu an hangisi güzel para ediyorsa onu seçelim. Keskinlik mi, kutsama mı, yardım mı? Ona göre bakalım. Artı sekizde bir çelik aldık. Gayet güzel. Bedavadan sunucunun vermiş olduğu bir ödül. Bunu efsunlarız ama altmış dokuzuncu seviye diyor. Şimdilik bir dursunlar. Şu B K'lar maalesef işimize yaramaz. Bunlar satılacak B K olsa satardık. Şifa durabilir bak, şifa satılabilir. Şu sandıklarımızı bir açalım. Koyu kırmızı abonos sandığından delici geldi. Kritik geldi. Efsun geldi. Çok iyi. Kritik geldi. Ruh taşı. Efsun ve arttırma istiyorum bol bol. Hadi bir tane de zen geldi. Açık yeşil abonos sandık açıyoruz. Arttırma geldi. Çok iyi. Hadi bakalım. Tecrübe yüzüğü, ruh taşı, arttırma çok iyisin. Ruh taşı, eldiven lazımdı zaten ay ışığına. Yüzük geldi. Bir efsun daha ve bir eldiven daha. Bolca eldiven çıktı. Sunucuda drop üstüne drop, her yerden bir şeyler yağıyor şu an. Arttırmaları çeliğe mi kullansak? Çeliğe kullanalım ya. Zaten her türlü çeliğe efsunlayacağız. yetmiş seviye sandıklarından bolca arttırma efsun çıkacak zaten. Bunları satarız. Kritik deliciyi kullanırız. Şu yüzükleri depoya atalım. Şunu da bir Azrailcik şeklinde açalım. Hadi kardeşim. Oranların o H P'si çok iyi. Günü de çok iyi. Tip beş veya tip altı istiyorum. Tip bir. En kötüsü çıktı. Bir kenarda dursun. Çok da bir önemi yok. Maymunu tekrar çağıralım. Şu çeliği bir depoya atalım öncelikle. Sıra geldik altmış seviye sandıklarına. Hadi bakalım, dört tane var. dördünü de açalım. Bunlar üst üste bilmiyor değil mi? Yok, bilmiyormuş.
İlk sandığımızı açtık. Bayağı güzel markalar geldi. Marka lazımdı zaten. Eldivenler vesaire geldi. Bizim aslında pek de işimize yarayacak şeyler yok altmış seviye sandığında. Bizim için önemli olan sandıklar yetmiş, seksen ve doksanıncı seviyedekiler. Hepsini şöyle hızlı bir şekilde açtım. Bayağı güzel marka geldi ama savunma markası da olsaydı bunların içinde çok daha güzel olurdu. Sandıkları da tekrar eski yerlerine koydum. yetmişte tekrar açarız. Şunları kullan gitsin. Bayağı bir üstte işleyen eldiven ve altın şans parası geldi. Kötü ruhumuz kırk dört tane olmuş. yetmiş seviye sandığından da gelecek. Münzevi tavsiyesi de gelecek. Onlarla birlikte kırmızı kurtumuzu hızlı bir şekilde G'ye götürürüz. Buradan başka ne kazandık? Parşömen gelmiş. Başka da bir şey gelmemiş. Pazarımızdan ufak tefek satışlarımız oluyor. Şimdi gidelim pazara bir bakayım. Hangi B K daha çok para ediyorsa onu seçelim, kuralım pazara. Şimdi baktım B K'lara en çok ejderha yardım para ediyor. Umarım buradan istediğimizi seçebiliyoruzdur. Şuradan bir ejderha yardım seçelim mesela. Kabul et diyelim. Evet diyelim. Evet, seçebiliyormuşuz. Gayet güzel. Ay ışığını tamamladık fakat ay ışığı beklediğim kadar düşmedi. Toplamda yüz yetmiş beş adet düşürdük. Bunu kendimiz açarız, satmayız. Hem kritik delici yaşam zen hem de kutsama küresi bize çok lazım oluyor. Kutsama küresi için bunları açacağız. Seviyemiz de altmış sekize kadar geldi. Aslında seviye kasmak için çıkmadı. Ekstradan bir iki seviye daha kastık. Hatta altmış sekiz olacağız. Köye inmişken de alacağımız edeceğimiz bir şey varsa bakalım. Ayrıca şöyle gösterecek olursam pazarımda da elli altı M para olmuş. on iki M'de otomatik avdan kazanmış olduğumuz Yang var. Bunları bir üstümüze çekelim. Neler satılmış? Pet belirleme küresi vardı. O satılmış. Hava kılıcı, keskinlik B K'lar vesaire vardı. Onlardan birkaç tane gitmiş. yüz K'dan bilezikler atmıştım. Onların bir kısmı gitmiş. Pazar alanına da gelmişken şu üstümdeki ıvır zıvırları da pazara ekleyelim. Bir tane kuşak almam lazım. on beş emiş bir tane pazarda var. Diğerleri on iki emiş, on bir emiş vesaire. on beş emiş idealdir. Alalım şöyle on yedi M'den. Bunlar ucuzken almak lazım. Çünkü kuşağın çok büyük etkisi var S T R konusunda. on yedi M'imizi kuşağa vermiş olduk. Buna da emdirecek bir havalı yay bakalım. Şöyle yirmi yirmi beş ortalamalı bir yay bulsak işimizi görür. Şöyle bir on yedi ortalamalı yay aldım. Ortalamasına pek aldanmayın. Bu kuşak iki ortalama verecek fakat S T R'sinden kaynaklı yine bizim S T R'mizi biraz da olsa etkileyecektir. Bunu artı altıya götürebilirsek çok iyi olur. Umarım götürebiliriz. Şöyle hızlıca bir ilerletelim bakalım. Götürebileceğiz mi? Evet, artı sıfıra düştü. Bundan sonrası herhalde yok oluyor direkt. <laughs> Parşömen de var. Parşömen'de de şöyle götürebiliriz. Tabii götürebilirsek. Biz bunu basamayacağız herhalde bugün. Artı dört yaptık. beş için tılsım istiyor. altı için de hatıra istiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Hatıra bizde bol var. Evet, pazar alanında saçma sapan bir hile olayı var. Adam beni sağdan sola sürükleyip duruyor şu an. Biraz önce şahit oldunuz. Şuna bir malzeme alamadık adamın yüzünden. Artı beşimizi yaptık. Tek de artı altı olursa çok memnun olurum. Olmadı. Olmayacağı belliydi zaten. Şöyle artı beş yaptık. Artı altı hızlısından Alamadık. Evet, artı altıyı hallettik. Bunu da gidip kuşağımıza emdireceğiz. Şimdi paramızın çöp olmaması için de kırk sekiz M yangımız var. Buna antika yakut alıyoruz. dört M paramız kaldı. dört M de şimdilik durabilir. Başka alacağım bir şey yok çünkü yetmiş seviye olduktan sonra bolca arttırma efsun çıkacağından dolayı kendi zırhımızı, kalkanımızı o şekilde güncelleyeceğiz. Zaten kaskımızda on beş şimşek mevcut. Bileziğe de şu şekilde kayıt dışında on beş şimşek geldi. Önemli olan zırh, kalkan, başka da bir şey yok. Küpede idarelik bir küpe alırız. on yirmi şeytanın artık neyse. Her türlü işimizi görürüz. Sürgünde rahat bir şekilde kasılırız bu şekilde. Şuradan bir hemen köye gidelim. Kuşağımızı bir emdirelim. Sonra yolumuza devam edelim. Bu arada Nesne Market'e bakıyordum. Goblin eventi gelmiş. Gördüğünüz gibi Goblin anahtar kutusu. Bu da şu demek oluyor. Yine piyasa alt üst olacak. <laughs> Goblin eventini yaparsanız bayağı bir faydası olur sizin adınıza da. Ben şu anlık pek yapmayı düşünmüyorum. Belki ileride yaparız. Çok acelesi yok. Goblin'den hatta yağma peti de alabiliyoruz. Bakın mesela bir arkadaş da var. Oradan mı aldı bilmiyorum da. Goblin'i gösterecektim, gösteremiyorum. Seviyen düşük diyor. Galiba yetmiş seviye sınırı var. Sıkıntı yok. yetmiş oluruz basit. Hızlı bir şekilde yetmiş olunca Goblin'e de katılırız. Bir haftalık gelmiş. Bir hafta içinde ben bunu kesin yapmam lazım. Hem canavar kitabı alacağız. Hem antika simyalar vesaire alacağız. Hem de bir aylık yağma peti almış olacağız. Çok çok iyi olur. Şöyle kuşağımıza da artı altı yayımızı emdiriyoruz. iki ortalama verecek. elli bir S T R verecek. Hayırlı olsun. Hatta elli bir S T R değil. Kuşaktaki S T R olayı ikiye katlanarak gider bilirsiniz. elli bir S T R buraya ortalama yüz S T R gibi yansıyacak. Yani bu da demek oluyor ki altı yüz seksen altı yüz yetmiş beş arasında bir S T R verecek bize. Gördüğünüz gibi altı yüz seksen bir S T R'miz oldu. yüz S T R yansıdı kafadan direktmen. Biliyorsunuz on level'a bir hesap kasmıştık. Onun ödüllerini almadık. Biraz önce aldım ben. Posta kutusuna gelmiştir. Şöyle tümünü kabul et dediğimde güzel güzel ödüllerimiz geldi. Şimdi buradaki sandıklardan efsun arttırmada çıkartabiliriz. Bizim adımıza iyi olur. Ayrıca B K'lar gelmiş. Bakalım bunlar ne? Bir tane keskinlik gelmiş. Gayet güzel. Bakalım başka bir şey var mı? Başka da bir şey gözükmüyor. Şu münzevi de hesabımıza aktaracağız. Bakalım ne çıkacak sandıklardan. Bunların ticareti yok değil mi? Şöyle bir arkadaşın üstüne bırakayım. Aa varmış. E biz bunu yaparız derken karşımıza on level ordusu çıktı. Demek ki bu yüzden <laughs> on level hesaplar yapılıyormuş. Mantıklı. iki dakikada ben bir sürü on level hesap yaparım. Tonlarca arttırma efsun kağıdı buradan elde ederim. Şimdi on level hesaplarımı yavaş yavaş açacağım ben. Onu artık bir sonraki videoya bırakacağız. Öncelikle iki tane münzevim vardı. Bunları bir okuyalım bakalım. Kırmızı kurtumuzu M üç bile yapsak çok iyi olur. Şuradan bir münzevi okuduk. Bir tane kırmızı kurt okuduk. M iki yaptık. Bir münzevi, bir kötü ruh, bir kırmızı kurt, bir B K. Hadi bakalım, umarım geçersin. Başarısız. Sen geç. Aha da geçti. Kırmızı kurtumuz M üç oldu. Kurt pençemiz var. Okuyalım. Süresi gelmemiş. Kurt nefesi var. Okuduk. Başarısız. Kurt pençesini okuduk. Başarısız. Bir kez daha okuduk. O da başarısız. Bundan sonra herhalde kötü ruhla sadece kırmızı kurt okurum. Hatta sandıkları da açmayacağım. Topluca açarız artık. Bir sonraki video saklayalım bunları.
Ben bir yandan devamlı on seviye hesap açıp o şekilde sandık biriktireceğim. Şuradan gelmişken bir yol omuzu verelim. Sonra gidelim bu hesabı kasılmaya bırakalım. Süresi mi gelmemiş? sekiz saat süresi varmış. Vay be, ben gelmiştir sandım. O zaman gidelim artık kasılmaya devam edelim. Bu hesabı bir an önce artı yetmiş beşe çıkartmam lazım. Hatta Goblin eventinden de bir aylık yağma petini alırım. Güzel bir farm yaparız bu sunucuda. Bir şeyler yapmaya çalışacağız artık. Lycan'ımızı da tekrar ait olduğumuz yere kuleye getirdik. Hatta bir kutu doldurdum bile. yüzde yirmi yedi X P'si oldu. iki level sonra yetmiş seviye olacağız. yetmiş seviye sandıklarını da birlikte açarız. Hem de kasmış olduğum on seviye hesapların topluca sandık açılımını da yaparız. Artık bir sonraki videolarda görüşürüz. Bu videoyu beğendiyseniz size zahmet bir like, bir yorum bırakırsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay.